Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cawceo'yu inceleyeceğiz tekrardan arkadaşlar. Biliyorsunuz bir M X C listelemesi geldi. M X C listelemesiyle birlikte e, çeşitli haberler var. Projeyle alakalı bir fiyat e, düzeltmesi söz konusu. Aslında bir alım fırsatı olarak da değerlendirebiliriz bunu. Bunları sizlere aktaracağım. Öncelikle arkadaşlar proje elli günlük bir proje ve projenin en yüksek değeri yani A T H'ı üç nokta sekiz milyon dolar. Ee, bu da aslında projenin ne kadar büyük çaplı bir proje olduğunu gözler önüne seriyor. Tekrardan bir A T H'ını kırsa şu anki noktadan yaklaşık bir arkadaşlar beş x yapmış olacak. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Hem borsa listelemeli bir token hem de e, çeşitli noktalarda kendini kanıtlamış bir token olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi sizlere Twitter üzerinden bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Web sitesi güncellenecek bu arada projenin. Aynı noktada Cawceo'da nasıl bir utility görmek istediğinizi sormuşlar. Bir anket yapmışlar ve bir launchpad olarak hayatına devam edeceğini burada görebiliyoruz Cawceo projesinin. Yani projenin arkasında güzel blockchain developerlar var. Projeyi çeşitli noktalarda güncelleyecekler, güzelleştirecekler. Web sitesi de yenilenecek. Bununla birlikte arkadaşlar tabii ki daha güzel noktalara gelebilecek. O yüzden bir alım fırsatı olarak görebiliriz. Grafiğine baktığımız zaman şöyle bir salma, düzeltme söz konusu. Bunun sebebi de arkadaşlar e, tabii ki M X C borsası listelenirken kullanıcılara bir airdrop yapılıyor. Bu airdrop'tan e, token'ı elde eden kullanıcılar da tabii ki hızlı bir şekilde satıyorlar havadan para kazanabilmek için. Bu airdrop e, sebebiyle bir düşüş yaşandı ama tabii ki bir daha bu denli bir düşüş yaşanacağını ben şahsım adına düşünmüyorum. Çünkü e, dediğim gibi borsa listelemelerinin her zaman bir bedeli vardır. Bu bedel de bu düşüşle aslında ödenmiş oldu. Bu noktadan sonrasında projenin önü açık gözüküyor. İsterseniz kısaca bir kontrat üzerinde de e, göz gezdirelim. Şu şekilde söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Kontrat aslında çok sade bir kontrat. yüzde dokuz alım ve satım fee'leri var ama dediğim gibi biz borsa üzerinden alım satım yapacağımız için herhangi bir şekilde fee'ye, alım fee'sine, satım fee'sine e, karışmayacağız. Direkt olarak alacağız ve e, emir de verebileceğiz aslında. Satış emirlerini de borsa üzerinden verebileceğiz. Bu da aslında çok çok büyük bir kolaylık bizler için. Onu da sizlere söylemiş olayım. Ownership Renounce bir proje olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Kontrat üzerinden bunları kontrol edebilirsiniz sizler de. Herhangi bir problem yok. Herhangi bir e, rug pull olma durumu kesinlikle yok zaten projede.
Uzun çaplı, uzun vadeli güzel bir proje olduğunu sizlere söyleyebilirim. O yüzden yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bir değerlendirebilirsiniz. Daha önce almadıysanız arkadaşlar Telegram kanallarına da katılabilirsiniz. Evet, bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Genel olarak söyleyeceklerimiz, geçeceğimiz güncellemeler bu kadardı. Yine farklı güncellemeler olursa sizlere aktarıyor olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.